I've had enough. I'm making my own luck. Adrenaline, my drug. I'm sick of feeling stuck. I got this, I got this. Will not quit to the top, I promise. 'Cause I've had enough.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam A'dan Z'ye serisi bayağıdır gelmiyordu çünkü tryhard fokuslanmıştık. A'dan Z'ye serisini çekmek üzere normal oyuna girdim arkadaşlar. Bir de Brand çektim çünkü en son Brand'de kaldık. Ruh Ateşi Brand'imiz var. Ebedi Ejder Brand'imiz var ve Aylin yeni çıkan zombi Brand'i göndermiş. Kostüm fena. Bu kostüm çok iyi. Tam da Brand'de kalmıştık. Brand videosu gelecekken e, zombi Brand'in gelmesi bayağı güzel oldu. Bu video e, tryhard video sevenlerin çok hoşuna gitmeyecektir ama A'dan Z'ye serisini ben seviyorum. Bu seride A'dan başlayarak Z'ye kadar tüm şampiyonların gameplay'ini kanala atıyoruz abi. En son Brand'de kaldık dediğim gibi. Bu ne oğlum, takımda kimsenin elosu yok mu? Bende mi gözükmüyor? Takımda niye kimsenin çerçevesi gözükmüyor benim dışında? Bu arada Zümrüt bir beş damgayım arkadaşlar. Bir maç sonra Diamond dört olacağım. Yeni sezon başladı biliyorsunuz. Yeni sezonda da solo queue kasmaya başladım. E, altı yedi maç attım ya da sekiz maç attım. beş winim var arkadaşlar. Onda da işte şimdi bir sonraki maçta Diamond dörde çıkacağız. Bu videoda size Zombi Brand kostümünü göstermenin yanı sıra Brand'ini tanıtacağım. Nasıldır, ne oynanır, nasıl oynanır, nedir bu şampiyon, ne özelliği vardır. Her şeyi baştan sona oturup konuşacağız. Yeteneklerine ve skill'lerine bakacağız. Bir yandan da Zombi Brand kostümünün tabii ki skill efektlerine bakmış olacağız. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın ki abone oldukça daha güzel videolar gelecektir. Aynı zamanda YouTube'da da canlı yayınlarımı açtığım için bildirim almak istiyorsanız abone olduktan sonra abone olun butonunun yanındaki zil butonuna tıklayarak tüm seçeneğini aktif hale getirmeniz gerekiyor ki e, bildirimler kesinlikle kanalınıza düşüyor olsun arkadaşlar. Şimdi Zombi Brand kostümü dün oyuna yeni geldi. Bayağı güzel bir kostüm. Benim bilgisayar sürümünde <laughs> en sevdiğim kostümlerden. Yürürken böyle dans ediyor abi şampiyon. Gayet güzel bir kostüm. Skill efektleri yeşil. Brand'e alınabilecek en baba kostümlerden bence. Çünkü benim nedense hoşuma gidiyor abi bu kostüm. Karşımızda Seraphine var. Şimdi şampiyonumuzun pasifine bir bakalım abi hep beraber. Şampiyonun pasifi neye yarıyormuş? Çünkü bu seride gameplay değil de şampiyonun neye yaradığını öğreniyoruz arkadaşlar. Brand'in yetenekleri hedeflerine alev alarak dört saniye boyunca onlara diyor büyü hasarı verir diyor. Alev etkisine e, alev etkisi uygulamanız rakip şampiyonu yük oluşturur diyor. Büyük sonunda arkadaşlar rakibi stunlıyorsunuz diye hatırlıyorum. Şöyle tekrar okuyalım. Bir yandan da Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şimdi pasifimiz arkadaşlar rakipte yük bırakıyor. Bunu bu şekilde test edebiliriz. Mesela bu Seraphine kardeşim üstümüze gelirse skill atıyorum ve e, Kai'Sa gibi adama stack bırakıyoruz. üç ya da dört stack de patlatıyoruz ve bum diye bir alev hasarı veriyor. Mesela şöyle bir, şu iki, şöyle bum diye patlattık gördüğünüz gibi. Ve stun'ı da yemiş oldu arkadaşlar. Öncelikle şampiyonun skill'leri biraz karışık. Toplamak için daha net bir şekilde söyleyeceğim. E, rakibi yaktıktan sonraki arkadaşlar her skill'iniz farklı vuruyor. Yani rakibi yakıyorsunuz. Yanmış bir rakibe Q atarsan farklı, W atarsan farklı, E atarsan farklı farklı. Bayağı güzel damage attım. Ignite'ı da koydum. Buna yardım yok mu? Ölecek bu. Aa, W atamadım. Manam yetmedi ve maalesef ben öleceğim galiba. Ben öldüm. Darius inanılmaz kötü bir base attı ki rakibi öldürmüşken base attı çocuk. Her neyse. Rakibi yaktıktan sonra arkadaşlar attığınız Q, W yetenekleri bonus damage atıyor. Mesela rakibe önce E attın, yaktın. Sonra Q attın, Q rakibi sersemletiyor. Önce E attın, rakibi yine yaktın. Sonra W attın, işte bonus damage atıyorsun. Mesela altında yazıyor. Önceden alev almış birimler yüzde otuz daha fazla hasar alır diyor. Önceden birini alevlediysen W'den yüzde otuz fazla damage atabiliyorsun adama. Adamı her şekilde alevleyebiliyorsun. İster W ile alevle. Mesela bakın yemedi mi? Yeseydi alevlenecekti. İster Q ile alevle, ister E ile alevle ama şampiyonumuzun kombosu önce rakibe E atmaktır. Sonra Q W yapmaktır derken bu ne fokus kral ya. Hero anlatıyoruz burada kanka, bir sakin ol ya. Şampiyonun Q'su arkadaşlar alevli birini attığınızda stun atıyor. W'su fazladan damage veriyor. E ise rakibi yakıyor. Eğer alevlenmiş birine E atarsanız bonus yakıyor. Mesela W veya Q ile alev attınız. Üstüne E'yi koydunuz. Bonus rakibi yakmış oluyorsunuz. Ultimiz de rakibe bir alev topu gönderiyor ve yakındakilere sektire sektire rakibe damage atıyor arkadaşlar. Gayet aslında basit bir mekaniği var şampiyonun. Çok da zor değil. Ben çok usta bir Brand oyuncusu olmasam da, daha önce hiç neredeyse oynamamış olsam da iyi bir gameplay çıkaracağımı düşünüyorum. Şimdi şampiyonun yeteneklerini anladıysak gameplay'imize fokuslanalım. Neden bu kadar zor klasik maç geçiyor şu anda? O da ayrı bir soru tabii ki. Sezon yeni başladı diye millet klasikte mi oynuyor, ne yapıyor ben anlamadım hocam. Ya bu da kule altından çıkmayacak galiba. Adına bunun Damla koymuş ismini. Büyük ihtimal kız oyuncu. Sabaha kadar o kulenin altında takılacak büyük ihtimalle. En sevmediğim oyuncu tipi. Kapışmayacak abi. Akşama kadar o kulenin altında öyle bekleyecek. Buna ne yapabiliriz? Roam'a çıkabiliriz. Hiç bununla uğraşmayız. Direkt Roam'a gideriz. Roam'da takılırız.
Çünkü bunun çok da çıkmaya niyeti yok ki abi. Şöyle bir alevleyelim. Alevledik. Şöyle de bir E atalım. Gördüğünüz gibi sekti arkadaşlar alevler. Onu Q ile alalım. Şuna da bir W atalım. Base atalım. Seraphine de ulti yok. İşaretledik ultisini. Önce W yeteneğimizi fullüyoruz. Şuradan bir Luden alalım. A F K'mız mı var? Yok, güzel. Eşek koruyucusu koymuş ismini. Ne güzel. Ne güzel isimler bunlar. Şurada Fiddle'ı düşürseydik oyun bitiyordu direkt de işte. Ölmedi ha hocam. Öyleydi. Oyun orada zaten bitiyordu. Bak Seraphine mesela kule altında bekliyor. Hiç çıkmayacak oradan. O yüzden çok da güzel bir video zevki çıkarttırmıyor bu kardeşimiz bize. Çünkü kesemiyorum. Ee, çıktı çıktı, gel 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 buna gel. Keseriz kral bunu, tut bunu. Yat aşağı. Sere... Oğlum adamlarda Yuumi de varmış lan. Anladım. O da öldü. Tüm killlerimiz çalındı. Klasik maçta da tryhard Kai'Sa oynamazsın be kral. Kombomuz E Q W arkadaşlar. E atıp Q ile rakibi stunladıktan sonra W koyuyorsunuz kafasına ve boom diye perfect bir damage atıyorsunuz rakibe. Alev ejderini aldık. Gayet güzel. Bu arada kostüm skill efektleri aşırı hoş. Yerinde durunca dans ediyor falan. Yürürken de dans ediyor bazen. Edecek mi diye bakıyorum. Evet, şu anda etmiyor. Çünkü keyfi istemiyor. Ya etseydi, bir de böyle bakmak lazım. Aha, ediyor. Görüyor musunuz hareketleri? Çok iyi bir kostüm bence. Şurayı da alalım. Şuna da bir tane vuralım. Yakalarsam Damla seni. Gel bakayım. Ölmen lazım. Yat aşağı Damlacım. Ona da bayağı vurdum. Çok iyi. Oğlum yok ediyorum lan. Yaklaşsana bir kral. Yaklaş vallahi, bir yaklaş, bir şeye bakacağım. Ama minyon arkasında yaklaşmaman lazım. Dur. Tamam, şu Q'yu yer misin? Ah lan. Oğlum bu kadar korkmayın lan. Çok bir şey yapmayacağım vallahi bak. Ah kanka, killer bende kalsa daha hoş olacak benim için de. Yuumi Seraphine içine girmiş. O neymiş lan kardeş? Ultime dört saniye. Tutarsan tutarsan onu oynarız. Galio atla ona. Galio kankam atla ona.
Nice takım lan. İyi damage attık. Güzel. O da öldü. Nice nice. Bizim takım çok tryhard oynuyor. Neden bilinmez ama takım baya rakibe tryhard oynuyor yani abi. Dereceli oynar gibi oynuyor arkadaşlar. Bu güzel. Bu arada damage'imiz bayağı bir artmaya başladı. Sağlam damage atıyoruz rakibe çaktırmadan. Geleni yok ediyoruz yani. O Darius. Darius sakin ol. Kombosunu yapmak telefonda basit, bilgisayarda bu kadar basit combo yapılmıyor bu şampiyona bu arada. Vladimir nereye kadar açılıyorsun kankam? Gel bakayım. Yok ettim adamı ben. Adam yok oldu guys. W atamadan öldü. Bu şampiyonun stun süresi çok uzun. Hatırlamıyorsam Hatırlamıyorsam ne ya? Hatırlıyorsam buff yemişti bu şampiyonun stun süresi ve acayip uzun süre stunlıyor. Ne yapıyorsun orada? Gel gel gel. Damla gel damla. Oy he? Yok eden brand nokta com. Çok zevkli lan. İnanılmaz zevkli şampiyonla combo yapması. E Q W ulti yapıyorsun. Acayip keyif veriyor. O keyfi tatmanız lazım. Kostüm çok hoş bu arada ya. Bu kostümü çok överim. Abi neden bilmiyorum ama ya zombi serisinde en iyi kostüm bu galiba. <laughs> Baya, bayağı iyi. Bak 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 hareketlere bak. Bir de yürürken ayak izim çıkıyor. Bakın arkama. Yürüdüğüm yerde ayak izi çıkıyor abi. Bayağı iyi. Yakaladım. Ama onlar da beni yakaladı, öldük. Ah güzel kurtardınız beni. Helal lan takım. Çok iyisiniz. Helal guys. Boom. Bu arada üç stack'te arkadaşlar. Tekrar söylemiş olayım, üç stack'te rakibin etrafına çember çıkıp patlıyor. Yani patlatıyorsunuz aslında bir nevi Kai'Sa gibi. Kai'Sa'da nasıl beş stack olunca rakip damage patlatıyor. Bu da üç stack'te patlatıyor böyle. Bu etrafta bir şey dönüyor böyle. Çalmayalım onu. Bende mi kaldı lan o? Oha. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Geliyorum ben, siz dövüşmeyin. Ben siz dövüşmeyin. Bak fena vuruyor ultim.
Biliyorum.
Ah, değmedim o W ona ya. Oyun bitmesin de kanka üç dört dakika daha uzatamaz mıyız? Çok erken bitirdiniz ama oyunu ya. Bu kadar rakibi agresif yapmaya gerek yok guys. Sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Duo lane çok agresif oynuyor ya. Relax arkadaşlar. Rakipte düşman yok. Hepimiz kardeşiz. Aha benim takım öldü lan. Nazar değdi. <clears throat> İsmini andığımız iki gün yaşamıyor usta. Ne alsam? Aha. Usta. Ah lan. Sadece ah lan diyorum. Yazık oldu. sekiz iki kayısamız var. dokuz bin dört yüz gold'umuz var. Güzel. Damla beş K gold'da kalmış. Damlacım. Yani böyle oyun oynanmaz ki be. Güzelim benim. Çok safe oynadın koridorda. Haliyle bir sürü minyon kaçırdın. Darius da combo yapmayı bilmiyor bu arada ya. Kai'Sa Kai'Sa taşıyor abi de bu Kai'Sa niye dereceliye gevura vurur gibi oynuyor? Pardon, klasik oyunu. Biraz sakin olman lazım. Sakin, relax. Bırak bir rakip de oynasın biraz ya. Geliyorum o Fiddle'a. Fiddle'ın damage'i güzel de tek yiyor abi char. Güzel. Güzel. Dın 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 dın. Kai'Sa. Karşıda da Kai'Sa varmış, yeni gördüm. Range'im yeter mi şuradan stun atmaya birine? Bu totemi kesmeye gelen W bastı. Yetmiyor. Yetmiyor ya. Ah lan. Tamam arkadaşlar, bu kadar zorlamayalım. Sakin olalım. Sakin olalım. Hepimiz aynı oyunu oynuyoruz. Sakin. Kavga dövüşe gerek yok. Hepimiz bir kardeşiz. Bu savaş ne diye dağlar loy loy. Dağlar loy. Geliyorum. Maskeli Beşler Irak mıydı neydi? Filmin adı. Kanka sen bir sakin olamıyor musun ya?
Kurtar beni. Abi. Bak biz rakibi sakinleştiriyoruz. Sonra rakip geliyor bizim tepemize çıkıyor. Vallahi şimdi hepinizi öldürürüm ha. Ben de mi Kai'Sa gibi oynayayım şimdi? Vurayım mı kafanıza? Kai'Sa versus Kai'Sa. Helal. İlla biz de mi tryhard'a bağlayalım kral? Bir daha doğayım bak ne yapıyorum şimdi size. Kestin onu. Ah lan Darius. Bir stack daha vardı ultine. Bizim takımın Kai'Sa'sı topluyor abi herkesi. Güzel. Bitti oyun ya. Baron mu? Oyun otuz iki on beş hocam, bitirelim mi? Oğlum bitireceğim mi bitirmeyeceğim mi? Kral bir karar ver de biz de ona göre oyun oynayalım ya. Gelene tek atma challenge yapalım. Bunlar bana tek atmasın. Korktum. Vur lan hepsini. Sakin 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 sakin. Evet, Kai'Sa rahmetli olduğuna göre kaçabiliriz arkadaşlar. Vadi yaranımızı aldık. Bitiyor mu oyun? Biter mi? Darius mu beş level ustalık atıyor? Galio mu attı göremedim. Ama Darius attıysa durum çok vahim demek. Oyun bitti bu arada. Tutamıyor Darius'u. Ah lan. Rakip base'den niye çıkmıyor peki? Oha, kule bana bir tane vurdu, öldüm. Evet, bu videoda böyle Andrikumsi güzelimsi bir video oldu arkadaşlar. Keyifli mi oldu, sardı mı sarmadı mı ben anlamadım ama e, takım tryhard girmiş klasiğe ilginç bir şekilde.
Şimdilik yeter. Ama sonra devam.
yirmi k damage atmışız, bayağı iyi. Bu da böyle bir brand videosuydu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.